Kucağıma bastım. Seni götürüyorum kardeş. Hakkını helal et.
Kucağına.
<laughs>
Nasıl aldın?
Oh, nam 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 nam.
Kucağıma alma şeyine bastım. Bitti, bitti, bitti.
Kucağına alma şeyi nerede?
Bitti.
Kucağına alma şeyi nerede?
Bu hemen çıkıyor.
Benim pizzam bitti. Gelin gelin hadi ya. O kaydıraklı yere gidelim.
Burada.
Gelin ha. Eymen.
Bekle.
Geldim.
Gel gel şuradan atlayak. Gelin daha yakın. Çıkın buraya. Şş.
Nereye?
Buraya buraya Eymen.
Dur ya da benim nerede?
Nereye çıkacağım?
Şu önceki çıktığımız yere çıkak.
Nereden atlıyor?
Gel buradan buradan.
Buradan buradan.
Dur şu yamulmaya bak. Yerinden. Yusuf atla.
Bekle.
Eymen gel. Eymen geliyor mu?
Yapma ya.
Geliyorum.
Yusuf sen yukarıda yamulmaya bak yapıyorsun, biz şey gidiyor.
Kaydıra.
Önce bir gidelim en yukarısına.
Ya bende niye gene şey var ya?
Yamulmaya bak, yamulmaya bak.
Yüzüme bak.
Köpeğe bak, ata bak.
Eymen bekle.
Eşek bokuna bak.
<laughs> Yusuf.
Evet.
Gel gel hadi başlıyoruz biz. Eymen dur kayma. Evet dur Eymen kayma.
Dur.
Eymen hayır hayır. Eymen. <laughs> Dur Yusuf Eymen'i bekleyeceğiz mecburen.
Arkadaşlar.
Bekle bekle.
Oy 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 oy.
İşte.
Kim ateş ediyor?
Eymen gel. Eymen gelsene yukarıya.
Geliyorum ya.
<laughs> 1 2 3.
Bir. Neredeyim lan? Uçmuşum ben.
<laughs> Eymen neredesin? Evet yukarıya gelin geri.
Ben bekle.
Bekle.
Ben gidiyorum yukarıya. Geldim yukarıya ben. Evet sıradaki kaydırak. Evet bu. Yamulmaya bak.
Geleceğim.
Eymen geliyor musun?
Geldim.
Yusuf sen gelmedin.
Ben geleceğim.
Gel gel hadi. <laughs>
Mavi seç. Mavi seç.
Eymen hayır hayır.
Mavi seç.
Ya sırayla gidiyoruz.
Tamam.
Bir, iki.
Uy.
Ben nereye uçtum?
Ay. Uy ben de geliyorum.
Eymen gel. Ateş ediyorlar arkadan. Ben fenerimi yaktım. Yamulmaya bak, yamulmaya bak. Yusuf bekle.
Eşek koka bak.
<laughs> Bekle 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 Yusuf. Eymen. Yusuf ne ateş ediyorsunuz ya?
Ben de yapayım.
Evet yenisi.
Bekleyin geliyorum.
Yenisi geldi.
Oy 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 oy.
Kayın 1, 2, 3. Lan benimki niye gitmedi? Ana bu boş. Bu boşmuş.
Ay İstanbul'a uçtu.
<laughs> Ay İstanbul'a uçmuş arkadaşlar Yusuf. Gelen var mı? Şu güzel tavuğa bak. Yamulmaya bak.
Ben geliyorum.
Asyak kokba.
<laughs> Evet yenisi. Uy, labirent.
Beni bekle bak abi.
Ben çözdüm bile. Şu güzel yamulmaya bak. Yusuf neredesin? Eymen dur. Eymen dur. Dur Eymen dur. Eymen sen ortadan git. Yusuf sen sağdan git, ben soldan gideyim. 1, 2, 3.
Bekle.
Ben kaydım. <laughs> Eymen'le ben yan yanayız. Ne oluyor lan? Bunda uçamazsınız. Kapı üstü düştüm. Gelin gelin yukarı yukarı.
Oy ben tipine bak.
<laughs> Ben kılık değiştirdim, çok güzel değiştirdim. Eymen dur. Evet yenisi.
Bekle bekle.
Bak ortadan kayın ha.
Kanka ben bekle.
Oy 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 oy.
<laughs>
Ben abi belime bindi.
Hadi Yusuf. Ortadan kayıyoruz tamam mı hepimiz? 1, 2.
Dur 2 dakika bekle. Bekle bekle.
Bak ortadan ha. Ortadan Eymen gitti, ben de gidiyorum. Lan. Lan ne oluyor?
Ben bekle.
Ben geldim.
Yusuf kayarak gitti.
Eymen dur. Eymen. <laughs>
Hemen yanından gitti.
Evet kırmızı dur. Yusuf bekle. Bunda uçabiliriz.
Bekle.
Eymen geliyor. Yamulmaya bak. Dur. 1, 2, 3. Yamulmaya bak.
Yamulmaya bak, yamulmaya bak, kaymaya bak, boka bak.
Kayseri'ye uçtum.
Gelin şimdi gelin. Şeye gidek şu.
Ben kayboldum.
Yusuf eve gidiyoruz Yusuf.
Beni bekleyin ya.
<laughs> Yusuf buradaki Eymen buradaki eve gir. Yusuf kaydıraktan bir daha geliyor. <laughs>
Yusuf kaydırağı çok sevmiş.
Evet. Aha. Güzel ha. İçerisi.
Daha yeni mi geliyor?
Tuvalet.
Ben seni daha beğenmiyorum ha ben.
Aha disko açılmış, koşun. Yusuf atını seç.
Aa işte.
Seç atını. Yudur karşıya geçek öyle seçersin.
Yattı seçik mi?
Gel gel şuraya şuraya Yusuf. Herkes seçsin botunu. Ya da binin benim botuma.
Hatta ben çekeyim.
Ey, Yusuf sen de bin. En öne.
Bilmiyorum ki.
Bin en öne.
Bilmiyorum.
Zıpla. Zıpla gel Eymen'in önüne. Hadi Yusuf.
Dur.
Zıpla gel Eymen'in önüne.
Hadi.
Eymen'in önüne.
Ha.
<laughs> Yamulmaya bak. Bu ne ya? 2000 years later.
Ben
Gördün mü? Hayır.
buna basıp mı taşım?
Yok.
Nasıl?
Şeye basıp önünden tutma.
Gelin gelin. Seçin at. Yusuf seç atını.
Ben de seçiyorum.
Tay'ımı seçim tay.
Tay.
Ben seçtim.
Seçtim.
Da benim tayım. Ben de seçtim, ben de gidiyorum.
Eymen gel. Takip edin beni. Beni takip edin. <laughs> Beni takip edin. Beni takip edin. Beni takip edin. Lan beni takip edin.
Eriyoruz ya.
Hani ben sizi görmüyorum.
Arkandayız ya. Arkandayız ya.
Bak bak bak. Gidiyorum ya.
<laughs> Gelin gelin.
Lan ben başka bir tane yoldan gidiyormuşum. Geldim.
De dere dere de dere dere.
Hadi koşun koşun.
Ben bisikletle itfaiyeye bindim ha. Eymen suyuz, ben de bindim.
<laughs> Gelin gelin. De dere dere.
Oy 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 oy
Atla girek gelin.
Zır zır zır.
Ama ben girdim.
<laughs>
Aha atla girdim.
İnin attan. Atları bırakın şuraya.
Oh be.
Ya benim yanıma bırakın atları. Allah'ım yarabbi.
Yusuf hangisi? Dans etti. Hangisi takla atarsa Yusuf? Bu mu?
<laughs> Eymen'e bak Eymen'e. Eymen'in elinde bomba var. <laughs>
Atıyorum. 1, 2, 3.
Selamünaleyküm kardeş. Sen ekipten değilsin. <laughs> Aramızdan bir tek Eymen dans ediyor. Şimdi ben de dans ediyorum.
Ben de gidiyorum.
Dans mı ediyorsun? Takla atıyorsun.
Ama dans hangisi?
Eymen'in dansı 5.
Hangisi?
5. Ana adamın saçı yok oldu. <laughs> Eymen hala dans ediyor.
Adamı gördüm ben.
Bu ne ya?
Yok.
Adam.
Gelsene. Ne ben kaçtım.
Yusuf. Yusuf bir yandan silah sıkıyorum. Yusuf bir yandan silah sıkıyorum, bir yandan dans ediyorum.
Ne yaptım abi? Adamın içinde var.
Eymen dur Eymen. Yusuf. Ay aşağı düştüm. Ata bin, Eymen'i takip et. Eymen dur. Eymen sen hala dans mı ediyorsun?
Yo, dans etmiyor.
Lan dur, benim atım nerede? Burada.
Nerede? Ya dans ediyor ya. Değil mi ne bu?
Lan.
Bip bip. Dans edeyim mi? Dans edeyim mi?
Lan dur, beni bekleyin. <laughs> Çok güzel.
Atımla kaydırak sallama challenge.
Yok yok, gel gel.
Yok yok.
Şeye gidelim.
Atımla sallama challenge.
Gel gel Yusuf, neredesin?
Şeyin neredeyim?
Ben sinemanın oradayım. Gelin, burada dans yeri var, dans ederiz.
Sinema nerede?
Konser var. Bak buradayım.
Neredesin? Neredesin? Ha gördüm.
Alo. Gelin gelin. De dere dere. Müzik yok mu ya?
D d d.
Hadi gelin önce bir şey yapak.
Ne?
Bırakın atları, inin atlardan.
İndi kaptandan.
Hadi söyleyin şarkıyı. Hadi ben şey...
D d d d
<laughs>
d d.
Eymen gel. <laughs>
Abi neredesiniz?
D d. Götüme girmiş.
Yok. <laughs> Yo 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 yo. Yo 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 yo.
Yapalım mı beraber?
Ne?
Yapalım yapalım. Hadi ikimiz de gidelim.
Gelin yukarıda dans yeri var. Dansa gidelim. Eymen neredesin? Gel yukarı. Ha stüdyo var, gelin gelin.
Gidelim. Ay.
Hadi ben sizi çekiyorum hadi. Hadi ben sizi çekiyorum. Hadi röportaj yapın.
Evet arkadaşlar, her şey çok pahalanmış. Döveceğim onları. Kamera gözüne girdi.
<laughs>
Kamera gözüne gidiyor çocuklar.
Bığıma bığıma bıyıklarım taksicisine
<laughs> Buram buram bıyıklarım. Gelin gelin hadi.
Bığıma.
Burnuma burnuma bıyıklama.
Bana gelsiniz abi.
Gel gel Eymen, benim yerime gel.
Nerede?
Buradayım, zıplıyorum.
Nerede? O burada.
Eymen gelin gelin he. Bura bura. Dans yeri bura.
Baba değil.
Dü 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 dü.
Burası kız dans yeri. Burası kız erkek mi?
Kaçın kaçın buradan kaçın.
Kaç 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 kaç. Dövecekler bizi. Hadi gelin biz de kas yaparız, Allah Allah, bizim yerimiz yok mu? Değil mi Yusuf?
He.
<laughs>
Bığıma bığıma bıyıklarım. Ih ih. Bıyıklarım. Bığıma bığıma bıyıklarım.
Ne ayıklar.
Burnuma burnuma bıyıklarım.
<laughs> Eymen mekik çekiyor.
Kas yapıyorum.
Ben yaratıcı kamera aldım.
Oy oy.
Sabene.
Bana bak bana, en güçlünüz benim. Allah Allah.
Yav, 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 yav.
En güçlünüz benim, Allah Allah.
Burnuma burnuma bıyıklarım.
Hayır. En güçlüsü benim.
Çıkar
Ay.
Bak bak. Bak bak bak. Bak iki elime de aynı şey kaldı. Elimde boş kaldı hepinde ya.
Abi. Şuna bak. Ya.
Daha da güzel oluyor. Çek çek çek.
Eymen sen de gel yanımıza. Sen de gel. Eymen buraya gel. Eymen.
Geldim.
Ya buraya buraya. Buraya. Ya gerçek hayatta gel diyorum, anlamıyorum. Ya benim canım sıkıldı ya.
Benim de.
C C R C R C C R C R.
Hadi hamburgerciye gidelim mi?
Doğru ya, gelin gelin hadi. Neredesiniz siz?
Gelin bak burada. Belki abi gelin.